Merhaba sevgili güzel dostlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Yüce Rabbimin nuru, bereketi sizin ve sevdiklerinizin üzerine olsun. Şimdiden de cumanızı kutluyorum. Rabbim bu kelimeleri duyan, bu sesi hisseden ve yürekten benimle olan herkese huzur, evine bereket, sağlık, sıhhat, afiyet ve ışık nasip etsin. Her kim ki gönlünde dua taşır, kabulünü nasip eyler Yüce Rabbim. Her kim ki kalbinde karanlıkla mücadele eder, ona ferahlık veren de esenlik veren de Yüce Rabbimdir. Biliyorsunuz ki ben de sizlerin gıyabında burada uzun da zamandır biliyorsunuz başlatmış olduğum dua zinciri vardı. Ve burada olamasam da gıyabınızda burada her zaman söylüyorum arkadaşlar. 11 Ayetel Kürsü, 11 Fatiha-i Şerif, 11 İhlas-ı Şerif, Yasin Suresi, Fetih Suresi ismi azam dualarını gıyabınızda nasibinizin, kısmetinizin, şansınızın, bahtınızın açılması için burada gönülden okuyarak Allah'ın rızası için hediye ediyorum. Ve videonun da yorum kısmına bırakan arkadaşlarım da sizlerin de mesajlarını okuyup dualar edip sizlere güzel enerjiler gönderiyorum. Ve 14 gündür biliyorsunuz ki bir sessizlik enerjisindeydim. <clears throat> Ama bu sessizlik tamamen sizden kopmuş bir enerji değil, bir boşluk enerjisi değil. Tamamen kendimi dinlemek ve özellikle de buradan benden danışmanlık alan arkadaşlarımın işlemlerini yerine getirmek için uzun süren bir burada sessizlik oldu. Ve şimdi burada niyet ettim. Hepiniz için bu falı dinleyen arkadaşlarıma tamamen güzel enerjiler gönderiyorum. Ve sizler de burada lütfen bu enerjiyi alın, uymayanları iptal edin. Bireysel değil, kolektife hitabendir. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki havas ilmine gönül vermiş biriyim ben. Ve o yüzden bir çalışma içerisindeydim. 14 gün sizden ayrı kaldım ama çok özledim. Ve bu ilim bana öğretilen ve özel bir titreşim ve özel bir niyetle mühürlenmiştir. Rabbimin emanetidir ki çalışmalarım da çok şükür bitti ve sizlerin arasına da tekrar döndüm. Ve şunu da belirtiyorum sevgili dostlarım, ben her videomu bir mühür gibi kaydediyorum. Sadece izlemeyin, hissedin, niyet edin, alın ve kabul edin. Çünkü niyet edenin duası evrene yankı olur ve ben yankıya eşlik etmek için buradayım. Ve bugünkü sesi duyduysanız bilin ki boşuna değil, sizin için burada kalbim. Ben artık enerjimi temizledim ve burada çalışmalarımı da bitirdim ve sizlere güzel ve pozitif bir enerjiyle video çekiyorum. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki eğer ki şu an benim sesimi duyuyorsanız bu bir titreşim, bir sıcaklık, bir enerjidir ve bir ferahlıktır. Teşekkür et butonuna kalbinizle niyet ederek tıklayabilirsiniz. Çünkü bu sayede sadece Sokak hayvanlarımız, Rabbimin sessiz kullarına burada yardım ediyorum ve en önemlisi şunu da belirtmek istiyorum ki sizler de vesile ve burada destek olmuş oluyorsunuz. Evet, şimdi bakalım bu falı dinleyen arkadaşıma şöyle bir göstermek istiyorum. Arkadaşlar artık burada şunu da belirtmek istiyorum ki gerçekten kurşun dökmek, sizlere her gün video atmak çok istiyorum ama bunu sizler burada desteğiniz olduğu sürece yapacağım. Bunu da bir ayrıca belirtmek istiyorum. Evet, şimdi baktığımız zaman evet, şurada bir sıkıntı var. Bakın, sıkıntıya odaklandığımızda özellikle burada yansıyan 24 bu saat de olabilir ama 24 rakamı bir çıkmış. Bu gün de olur, hafta da olur, bu ayın içerilerinde de olur. Bugün 24 Temmuz Perşembe. Şimdi bunu bir belirteyim. 2025. Ama bugün dinlediğinizden itibaren baz alın. Sizi mutlu edecek haberler ve özellikle kafanızı kurcalayan, emin olamadığınız, kafanızda oturtamadığınız soru işaretlerinizle ilgili aydınlanma enerjisi diyor. Bunu da bir belirtmek istiyorum. Çünkü burada bir aydınlanma enerjisi var diyor ve kafanızda oturtamadığınız konuyla ilgili diyor ve güzel bir gelişme olacak olduğunu da bizlere gösteriyor. Evet, şimdi şunu belirtmek istiyorum ki telvelere odaklandığımda özellikle niyet alan arkadaşlarım. Evet, tam şu kısma baktığımız zaman, burada genel enerjiye baktığımız zaman, evet, fincanınızın dibinde yoğun birikmiş koyu bir kahve kalıntıları var. Özellikle şunu belirtmek istiyorum ki adında G harfi, L harfi, Z ve N harfi, Ü harfi, D harfi adınızda, soy isminizde olabilir. İçinize attığınız, konuşamadığınız, sabrettiğiniz bazı konuların artık yüzeye çıkma zamanı diyor. Üzerinde sessiz bir yük taşınmış olduğunu ve bu yük artık eş olabilir, çocuklarınız olabilir, iş olabilir, aile hayatınız, akrabalarınız ve sorumluluklarınız da olabilir. Gerçekten çok ciddi bir yük var diyor. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki güçlü dursun diyorsun yanımdakiler. Ben güçlü durursam yanımdakiler de kazanır diyorsun. İçine atmışsın ama bu enerji artık patlamaya hazır hale de gelmiş. Kenar çizgilerine baktığım zaman dağınık ve sıkıntılı. Aslında şunu da belirtmek istiyorum ki sivri burun, ince yüz hatları olan kumraldan esmere yakın bir kadın enerjisine maruz kaldığını gösteriyor. Ve duaların var, sabır enerjin var, çıkış enerjisi aradığını gösteriyor. Ama bir kadın size ya sözlü ya da bir negatif nazar enerjisi de olabilir. Çünkü baktığım zaman Buradaki lekeler özellikle diyor bu bir kadın hanenin diyor içerisini bilen ama şu an hanenize gelemiyor, sizden uzakta bir kadın diyor. Haneye yönelmiş, hanenin üzerinde kıskanç, ağzından burada iyi sözler çıkmayan kem gözlü enerjisi olduğunu gösteriyor. Bu evlatlarınıza, kardeşlerinize, eşinize, sizi sevenlere de sirayet etmiş bu kötü enerjisi. Ama şimdi burada bakın hayırlı bir işiniz sıkıntıya düşmüş olduğunu gösteriyor. Bu tamamen 12 vakittir siz bu durum içerisindesiniz ve aileyi birbirine karıştırmış, sevdiklerini birbirine kırdırmış bu bir kadın enerjisi diyor. Yılan gibi kuyruğu kıvrılmış. Evin içerisinde eşyaları, özellikle bazıları bu enerjiyi tutuyor olabilir. Özellikle cam, ayna, yastık gibi, özellikle kardolap gibi bu enerji şu an evin içerisinde diyor ve bu evin içerisinde olduğunu da gösteriyor. Hani cam kenarları, eşyaların arkası, ayna arkası, belki de bir bakın duvara asıyoruz, bir çerçeve de olabilir ama bir kötü enerji sizin evinizde duruyor ve bir ağırlık, bir uykusuzluk, vücudunuzda karıncalanma, kırgınlık ve halsizlik işaretleri bu aralar çok da artmış olduğunu gösteriyor. Lütfen bunu sirke ve gül suyu ve kaya tuzu ile beraber Nas ve Felak sureleri nefesinizin yettiğince okuyarak bulursanız temizleyin, silin arkadaşlar. Durduk yere huzursuzluk, kavga, bereketsizlik, şanssızlık olduğunu da ve gelecek olan yüklü bir paranın da önünde engel olduğunu, nasibinin de önünde engel olduğunu gösteriyor. Ben bir şey varsa var derim, yoksa yok derim. Ama bu evin içerisinde ağırlık var, nasibini ve burada para bereketini, iş bereketini ve ailenle, sevdiklerinle de birbirinize kırdıran bir kadından bahsediyorum. Dilerseniz bakın arkadaşlar, kötü enerji var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e de büyü yapıldı. Bunları ben uydurmuyorum. Nazar haktır diyor. Deveyi kazana insanı mezara kadar götürür ve buradaki amaç bereketsizlik, şanssızlık, kısmetsizlik. Siz de sevdiklerinizden uzaklaşın diye. Belki de atalarınızdan gelen bir bedduadır. Atanızın yaptığı bir hata size sirayet etmiştir. Sıkıntıya düşmüşsünüzdür. Bunu da yaşıyorsunuz diyor 12 vakittir. Evet, burada bir anahtar sembolü var. Bu çok net bir taşınma enerjisini gösteriyor ama bu taşınma sadece mekan değil, bir dönemin kapanıp başka bir yaşam düzenine geçme anlamını da taşır. Ev satışı ya da yeni bir ev alma, taşınma için burada 3 gün, 3 hafta, 3 ay gibi bir süreç yansımış. Bu sırada dikkat edilmesi gereken resmi işlerde, resmi evraklarda Belki de daha önce böyle bir şeye müracaat ettiniz, yavaştan ağırdan ilerledi ya da yanlış yönlendirildiniz ya da paranız kaptırıldı ya da bir sıkıntıya düştünüz ama burada bir gözyaşı var. Özellikle orta yaşlı bir adam bu kişi süreci geciktirmiş ya da böyle bir sürece girerseniz orta yaşlarda bir adama dikkat edin. E harfinde, evet burada İ harfi, L harfi ve K harfinde bir erkeğe dikkat edin. Alım ve satımlarda anlaşma konularında bir uyarı var ama üçlü vakite kadar satılacak. Ama dediğim gibi destek almak istiyorsanız bakın gerçekten destek almak ve kararlıysanız bana yazın, ulaşın. Ben kendime güvendiğim için ben buradayım ve bu enerjili atalardaki bedduaları da şifalandırma, nasip ve kısmet yönünde Allah izin verirse elimizden geldiğince çalışma yapıyorum. Evet, şimdi burada tapu, veraset, miras, alım, satım gibi bir olay varsa evrak işlerinizde ufak ama çözülür bir pürüz var olduğunu ve şunu da belirtmek istiyorum ki özellikle burada 3 rakamı çıkmış, tamamen üçlü bir vakite kadar çözüleceğini, rahatlama enerjisi olacağını ve uzun bir seyahat, bu yolculuk gerçekten sonrası yapıp planlar yapıp çok da iyi geleceğini de bize gösteriyor. Fincanınızın ortasında yarım bir ay şeklinde koyu bir leke var. Aslında bu yarım kalmış bir süren zaman isteyen bir resmi süreci işaret eder. Dava ya da adalet arayışınız varsa henüz sonuçlanmamış. Nafaka olabilir, miras olabilir, boşanma olabilir ama lehine dönebilecek bir durum diyor. Beklenmedik bir belge ve tanık bir ifade ile diyor bu süreci değiştirilecek olduğunu ve sabredin, yine bir 3 rakamı, bakın 3 kapı numaranız, şanslı numaranız da olabilir ama olumlu gelişmeler var diyor. Biraz sabır etmişsiniz ve bu konuyla ilgili gerçekten çok müracaat edip destekler almışsınız. Bayağı bir paralar elinizden çıkmış ama sonu zafer diyor. Sonunda zaferi kutlayacaksınız diyor. Kalbinizin bakın bir köşesi sıkışık olduğunu gösteriyor. Ya kalbinizle ilgili bir sıkıntı var ya da kalbinizde aşk ve sevgi, muhabbet yönünden bir sıkışıklık da olabilir. Ama sevgi ve muhabbet yönünde niyet alıp dinlediyseniz karşınızdaki kişi net değil, kararsızlık, belirsizlik enerjisi hakim. Sanki biri ona yanaşıyor ama net niyetini göstermiyor. Özellikle şunu belirtmek istiyorum ki kalbinizde beslediğiniz sevgi ve muhabbet duyduğunuz kişiye biri yanaşıyor, kafasını karıştırıyor. Bu kişi de size belirsiz ve net değil ya da sevdiğiniz kardeşinizdir, eşinizdir, evladınızın bir gönül ilişkisi varsa belirsizlik yaşıyor karşı taraf ve kafa karışıklığı içerisinde ve gerçekten çözülmesi gereken bir sıkıntı, bir kriz var diyor. Ama bu sıkıntı, bu kriz çözülürse burada toparlanmalar olur ama çok fazlasıyla yönlendirilme enerjisi var diyor. Kalp kırıklığı yaşatıyor diyor ve lütfen böyle bir durum içerisindeyseniz Kişi yanındakilere dikkat etmeli ve kişinin bir kriz, bir de çözülmesi gereken ya ailevi sorunu var ya sıkıntısı, iş sorunu, parasal sorun. Siz de bir şeyler yapıp destek olmak istiyorsunuz ama kişinin üzerinde şu an kara bulutlar dolaşıyor ya da biri sizin ahınızı ya da biri sizin kalbinizi kırdıysa da şu an bir bedel ödüyor. Evet, kararsız kalmış bir ayrılık. Bakın yeni birine güvenmekte zorlanmış olduğunuz ama şunu da belirtmek istiyorum ki Ağustos ve özellikle Eylül ayına doğru yeni bir tanışma, yeni bir ilişki önce yavaş yavaş ilerleyecek ama ciddi adımlara da dönüşebilir. Evlilik enerjisi net çıkmasa da ciddi düşünceler başlayabilir. Özellikle şehir değişikliği ve işle ilgili bağlantılı bir yol da görünmüş. Bunu da bir belirtmek istiyorum. Fincanınızın ortasında bir kalp ve bunun hemen yanında iki baş figür var. Bu güçlü bir aşkın içine girileceğini ve bu kez karşılıklı duyguların da net olacağını gösteriyor. Yani eşinizden ayrılmışsınızdır, ex partneri istemiyorsunuzdur ve karşınıza çok sağlam, çok güçlü, kendinden emin ve gerçekten benzer bir ruh enerjisi hayatınıza gelecek diyor. Yani Ağustos, Eylül'e kadar bu olacak diyor. Ve şimdi sizin kafanızı meşgul eden olaylar var. Bir defteri kapatmanız gerekiyor ve bu defteri kapatırsanız tamamen ilerleyeceksiniz. Zorlanıyorsunuz ama şu an sadece bir uyarı var sağlık olarak. Sağlığınıza bir dikkat edin. Duygusal yorgunluk, hormonlarda dengesizlik ve gerçekten metabolizmanıza kadar, şekerinize kadar, tansiyonunuza kadar dengenizi, uyku düzeninizi bile bozmuş. Lütfen dikkat edin. Çok düşünmüş, çok gözyaşı akıtmışsınız. Hayal kırıklıkları, nankörlükler, sevdiklerinizden yani en yakınınız düşmanlık etmiş ve burada beden uyarı veriyor diyor. Buna bir dikkat edin ve bazı şeylerde yavaşlamalar, ilerlemeler olmasa da diyor sezgisel olarak hareket edin diyor. Dualarla ilgili burada uyarılar var. Biraz maneviyattan uzaklaşmışsınız. Buradaki durumda ilgili maneviyatınızı yükseltin. Vesveseler ağır basıyor diyor. Burada tabii ki baz almak gerekiyor değil mi sevgili dostlarım? Evet, şimdi iftiralar atılmış. Bu belki akrabanız, yakın dostunuz ya da iş hayatınızla ilgili olabilir. Ve bu iftiralar haksızlık, arkanızdan iş çevirmeler, kuyunuzu kazmaya çalışan, ayağınızı kaydırmaya çalışanlar var diyor. Bazı şeyleri özellikle bu hafta göreceksiniz diyor. Gizlenen olaylar açığa çıkacak diyor. Dikkat edin diyor. Özellikle Koç, Aslan, Boğa, Yay ve Kova enerjili arkadaşlarla ayrı bir enerjim tuttu. Çok güzel bir gelişme var. 3 kişi bir araya gelip bir yüzleşme, bir görüşme var olduğunu da bana ayrıca telveler gösteriyor. Bu yüzleşme, bu konuşma büyük bir krizi ve sorunu ortadan kaldıracak da diyor bizlere.
Evet, şu an baktığımız zaman gündeminizde bir şeyler tamamlanması ve artık netleşmesini istiyorsunuz. Finansal olarak da uzun zamandır, iş konusunda da uzun zamandır bekliyorsunuz. Bir sınav var ama bu sınavı tamamladıktan sonra sabrınla beraber bir mükafat alacaksın diyor. Paralar geliyor. Burada yer değişimi var, ani evlilik kararı var ve ani bir haberle yolculuklarınız da olduğunu bana telveler ayrı ayrı gösterdi sevgili dostlarım. Ama dikkat edin, bu yakın zamanda lütfen sağlığınıza ayrıca dikkat edin. Olumsuz haberler alabilirsiniz, enerjiniz düşebilir, şaşıracağınız gelişmeler olabilir, enerjinizi düşürebilir ama kimsenin sizin enerjinizi düşürmesine, sizi dibe çekmesine ve üçüncü şahısların vampirliğine izin vermeyin diyor. Bu son suni sancı, bunu da bir belirtmek istiyorum. Evet, sizleri çok seviyorum ve sevgili dostlarım, iyi ki varsınız, iyi ki ben sizlerleyim diyorum. Emeğe saygı, kanalı beğenerek, kanala abone olarak beğen tuşuna basan dostlarıma niyet aldım. Aramıza yeni gelen arkadaşlarım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Duru görü hislerimle konuşuyorum. Burada olumlu ve olumsuz mesajlar verdim. Havalar çok sıcak. Lütfen sağlığınıza, lütfen su tüketiminize dikkat edin. Sizler iyi ki varsınız. Değişime hazır olun. Her şey sizin istediğiniz şekilde değil, Rabbimin sizde görmek istediği şekilde olacak. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.